Merhaba Tülin.
Merhaba. Kendini tanıt istersen.
Erhan Ünlü ben. Özel bir şirkette insan kaynakları direktörü olarak çalışıyorum. Çok uzun yıllardır insan kaynakları mesleğinin içerisindeyim. Dolayısıyla insan denilen varlıkla alakalı çok fazla işin içerisinde olmak durumundayım. Organizasyonların daha iyi, daha etkin çalışabilmesi için, onların güçlendirilmesi için öncelikli olarak insana yatırım yapılması gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla insanın gelişimiyle alakalı olan konuda, onun serüveninde koçluğun çok önemli olduğuna inanıyorum. Koçvari bir liderlik ihtiyacı günümüz iş dünyasında çok fazla söz konusu. Ve bu önümüzdeki yıllarda önemini daha da fazla arttırarak devam edeceğini düşünüyorum. Bütünsel şema koçluğu konusunda Tülin'le beraber tanışıklığımız tabii ki çok öncesine dayanıyor. Kendisinden birçok farklı platformlarda hem profesyonel olarak işim gereği çalıştığım şirketlerdeki yöneticilerde, üst düzey yöneticilerde koçluk hizmeti almıştım. Ama aynı zamanda kendimle ilgili olan ihtiyaçlarımı, kendimi tanımak, kendi farkındalığımı oluşturmak ve kendi değişimim için de bir yardım almam söz konusu olmuştu. Kendisinin o hümanist bakış açısı, insandan anlayan, merkezi insana koyan, merkezi çalışan olarak tutan bakış açısıyla çok da faydalandım. Dolayısıyla bir an geldi ki kendime de bir bu manada yatırım yapma ihtiyacı söz konusu oldu. Bu yüzden de bütünsel şema koçluğuna katılmaya karar verdim. Çok bütünsel, yani adı üzerinde zaten bütünsel bir koçluk serüveni var burada. Ve bu yolculukta birçok farklı adımlardan geçiyorsunuz. Nöro bilimi üzerinde bir farkındalığınız oluşuyor. Kendinizle ilgili olan durumu önce bir tespit edip sonra sizin gibi olmayan farklı insanların, farklı nöro yapısı olan insanların içerisinde bulunup onlarla etkileşim içinde bulunup o farklılıkları da idrak etmeniz söz konusu oluyor. Sonrasında koçluğun nasıl bir meslek olduğunu aslında baktığınız zaman nasıl bir profesyonel bir bakış açısına ihtiyacı olduğunu anlayabiliyorsunuz bu eğitimde. Ve bunu da farklı metotlarla, farklı yöntemlerle birleştirerek çok daha verimli yaptığınızı yapabileceğinizi, yapabilmenizi sağlıyor. Kendinizi tanımak, iş dünyasının dinamiklerini tanımak, bunların öğrendiğiniz bu metotların ve bu yöntemlerin iş dünyasında nerelerde ihtiyaç olduğunu ve bunları nasıl, ne şekilde kullanabileceğinizi ilişkilendirme konusu, oradaki o bağı kurması çok önemli bir farklılık.
Dolayısıyla bunu böyle kitabi, teorik bir takım yöntemlerle değil, pratiklerle de hayatın içerisinde katabilmeniz söz konusu oldu.
Şema senin için ne ifade etti? Şemaları anlamak, öğrenmek.
Önce kendimi tanımam açısından çok büyük bir faydası oldu. Yani bu hepsinden çok daha önemliydi bence. Kendimi tanıdıktan sonra diğer insanları da hani bu şemalar üzerinden okuyabilmek, onların duygu durumlarını anlayabilmek, onların yaşamsal hayatlarının bugüne kadar getirinceye kadar ki o yolculuklarında neler yaşadıklarını ve neden davrandıklarını, bunları anlamlandırabilmek çok önemliydi açıkçası. Bunu iş hayatımda çok kere kullanmaya başladım. Bir defa hani bu şema koçluğuna başladıktan sonra işe alımda iki tane yöneticinin çatışması esnasında onları fasilite etme konusunda birbirlerini daha iyi anlayabilmeleri, onlarla ilgili daha doğru yorumlarda bulunabilmek de benim için çok önemliydi. Çünkü öbür türlü çok mekanik değerlendirmeler yapmak durumunda kalıyorsunuz. İş odaklı oluyor ama biraz çalışan odaklı değerlendirme yapabilmek ve işin önüne onu geçirebilmek. Günün sonucunda çalışana odaklanırsanız iş bir şekilde hallolabiliyor. Ve bu iş hayatının içindeki o çatışmaları yönetebilmek açısından çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. İlişkilerimi yönetmek açısından da tabii ki çok büyük katkısı oldu. Yani özel hayattaki ilişkilerle ilgili olan kısımda <laughs> bunu çok fazla belki de tecrübe edememiş olabilirim ama iş hayatında %100 çok büyük katkısı oldu.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.